Evet, biz bugün gidip e, kekik aldık. Zerdeçal, kekik, bunlar soğuk algınlığına iyi olduğu söyleniyor. Yani kekiğin birçok faydaları var gerçi ama biz bugün soğuk algınlığı için kullanacağız. Suyumuz kaynadı. Dolduruyoruz. Gördüğünüz gibi hemen rengi koyulaştı. Bunu fazla bekletmeden içmemiz gerekir. Yoksa acı olur. Evet, mis gibi kekik çayımızı içeceğiz şimdi. Evet, şifa olması dileğiyle. Afiyet olsun. Dileyen arkadaşlar bunun içerisine limon da katabilir.